Selam millet, ben Reyni.
Ben de BrusRey.
Bugün sizlerle beraber Hardcore serisine başlıyoruz arkadaşlar. Kanalın ilk devam edecek serisi. Şöyle gösterelim hemen.
Hardcore yani.
Aynen öyle. Devam gösterelim hemen. Zorlayıcı mod. Dünya herhangi bir seed yazmadık varsayılan. Zaten bonus sandık falan açılmıyor. Direkt sizle beraber başlattık. Dünyayı oluşturuyoruz şu anda.
Dağda doğduk, dağda.
Gayet güzel. En sevdiğim ağaç.
Evet, senin bayıl. Reyni'nin oyunda tek kullandığı ağaç bu olabilir ya. Direkt ağaç kıralım o zaman Reyni. Hemen bir safe'leyelim kendimizi.
Başladım bile ben.
Ben taşı dalıyorum. Hemen bir taş ekipmanlar yapalım.
Olur. Bence dağdan inelim ilk başta.
Arkadaşlar bu tam sapling al o zaman.
Çünkü kar sıkıntı bayağı bir.
Evet, ölebiliriz her an gömülüp. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Son sürümde bakıra set met ekledikleri için biz bu bölümde bakır set, bakır eşyalar kullanmayı düşünüyoruz.
Yani şu kardan bir gidelim mi? Çünkü kar korkutuyor ya.
Evet, etrafımız komple kar farkındaysan.
Yani sağ sol orta arka bir yere seç gidelim.
Sapling aldın mı 4 tane Reyni?
Bir tane çıktı. Ağaç yok başka yakında.
Hadi gidelim. Kanka yatak al bir tane üstüne bulunsun.
Alacağım hemen.
Şu, oğlum hiç de şey büyümemiş lan bitki.
Alayım mı sana da? Patates buldum.
Al al. Ben de acıkacağım çünkü. Şöyle arkadaşlar.
Aldım sana yemek atak.
Şunu açıklayayım bir de. Yatağım var.
Bu arada sandık yok. Sandıklı ev yok yani.
Kanka ben bir tane buldum. Ondan da 3 tane şey çıktı. Ekmek.
Gayet güzel. O sana, bendeki ekmekler bana o zaman. Ne yapalım?
Olur olur olur. Şu golemi öldürmeyi düşünüyorum da.
Köyde fazla köylü de yok sanki.
Ya kanka zaten biliyorsun 2 tane köylü bizim işimizi görür.
Ben öleceğim mi?
Bu arada elmas için de madene çok girmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Maden bizim için biraz riskli oluyor. Ufaktan maden yapacağız. Elmas için de köylü ticaretini kullanacağız. Elmas setimizi falan oradan tedarik edeceğiz. Köylüler bizim için çok önemli yani.
Aynen öyle.
Onu da açıklayalım. Ben ilk taşlarımı alıyorum. Bir balta yapacağım Reyni.
Tamam.
Bu golemi öldüreyim. Ondan sonra sana da ekipmanlarını teslim edeceğim.
Tamam. Ben de birkaç inek buldum. Onları öldürüyorum şu an.
Güzel güzel yemek ihtiyacımızı en azından minimuma düşürelim.
Böyle bir dağın üstüne bakalım neyi var derken pembe ağaç bulduk.
5 tane demirimiz var bu arada, haberin olsun.
Gayet güzel. Pembe ağaç da bulduk. Burada birkaç koyun var. Ben onları öldüreyim. Yine birazcık yemek. Tamam. Gayet güzel.
Aynen öyle. En azından.
İleride bir köy daha var.
Gerçekten mi?
Yanlış görmediysem hemen bir kontrol edeyim. Aynen. Yok, köy değilmiş, pardon.
Geliyorum.
Pembe ağaçmış.
Okey.
Köy olsaydı güzel olurdu gerçekten ya. Oo, bir chest almayı unutmuşuz. İçinden zümrüt çıktı 3 tane.
Gayet güzel.
İşimizi görür baya. Hatta şuradan madenci şeyini de almayı düşünüyorum. Fırınını.
Olur, gayet güzel olur. Hatta şey de orada. Taş bileme şey de var, onu da alabilirsin.
O çok işimizi görmeyebilir ya şu anda. Sence?
Bence asıl şu an görür işimizi.
Taş bilen bir şey nerede? Göremedim mi?
Yünlü ev olması lazım onun orada.
Kazma yaptım bir tane taş da.
Ben birazcık keşif yapıyorum gibi şu anda.
İyi yap.
Keşifteyim gibi yani. Uzaklaştım köyden biraz.
Hem de kurulacağımız yeri bulmuş oluruz. Güzel olur.
Sanırım kurulacağımız yeri buldum.
Çok uzak mı köye?
Yani arada bir dağ var, o kadar.
Oo, bu çok uzakmış gerçekten. En azından köylü getirmemiz biraz kolay olması için yakın yer düşündüm de.
Yakın burası ama.
Yakın mı?
Evet.
Tamam o zaman abi.
Hatta çok güzel bir yerde.
Ben sana doğru yol alıyorum o zaman.
Görebiliyor musun beni? Görebiliyorsun. Şu an bu bölümde hiç değilse kafamızı koyacak bir yer ayarlayalım.
Olur, mantıklı.
İyi kötü şekilde.
En azından akşam oldu mu direkt uyuyabileceğiz. O açıdan bakalım.
Aynen öyle. Gece hiç kendimizi riske atmayacağız yani.
Geceyi atlatmış olacağız. Aynen öyle. Ben kömür buldum.
Şu an yakın mısın bana?
Biraz kömür alıp geliyorum yanına.
Tamamdır.
Çünkü kömür bayağı lazım olacak. Işıklandırma olsun. Yakacak malzeme olsun.
Yavaştan gece oluyor.
Evet, direkt uyuyalım bu arada. Gece olur olmaz. Hiç moblarla savaşmanın bir anlamı yok.
Aynen öyle. Ben yavaştan sana doğru geldim.
Kendimizi riske atmayalım.
Aa, nedir o portalı buldum burada bir tane. Bozuk.
Oo, çok iyi. Aa, arkamda şey var. Okçu var, kaçtım ben.
Ölme sakın. Gel, yani önündeyim zaten hemen şu anda.
Bir tane ok attı çünkü. Gördüm gördüm gördüm.
Demir kazmamız var mı şu an?
Yapabiliriz.
Altın blokları işte fena olmaz biliyor musun?
Uyusana be. Uyuyabiliyoruz şu an.
Hemen.
Çok da lazım değil sanki altın ya. Ama zaten kazma yapacağız. Her türlü alabiliriz yani sen. Fark etmez onun için.
Zaten kurulmayı düşündüğümüz yer, daha doğrusu benim bulduğum yer şu karşısı hemen. Nereye gittin?
Yakınsa o zaman kalsın.
Yani kalabilir.
Geliyorum ya.
Fazla uzak değil.
Yemek kasıyorum da biraz hayvan var burada.
Tamam. İstersen balta falan varsa bana at, ben de öldüreyim biraz. Gerçi bir saniye. Şöyle yapalım ben de zaten.
Oo! Ben kaçıyorum oradan ya.
Aa, okçu varmış evet.
Böyle bir şey var. Okçu var orada. Çok riskli yani. Nereye peki kurulmak istediğimiz yer?
Karşı dağ şurası.
Çok da uzak değilmiş ya. Oradan sudan getiririz değil mi?
Getiririz ya direkt. Sıkıntı çekmeyiz hiç. Gayet güzel yerde yani.
Sen peki siyah odun şey aldın mı, sapling'i?
Bir tane düştü, onu aldım sadece.
İşte bir taneden çoğaltırız, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. En kötü pembe odun bayağı bir var. Pembe oduna geçeriz burada da. Her zaman kahverengi olmasın. İçimiz karardı artık.
Bence kahverengi besttir ya.
Öyle de.
Çok güzel duruyor. Baya güzel bu burası. Göl kenarı gibi yer yapmışlar.
Peki bir şey teklif edeceğim sana.
Efendim?
Dağı delelim mi?
Delmeyelim ya.
Delelim ya.
Delmeyelim. Aa, köy var karşıda. Gel bakalım. Reyna, bu dağın tepesi de olabilir. Köyün etrafı boş. Bir bakalım ama.
Olabilir, bakalım bir.
Etraf arkası tarafı falan bomboş. Şöyle oldu. Güzel oldu ya bu. Açlığımızı komple çözmüş olduk.
Şu an 10 tane zümrüt var üstümde.
Oo, bayağı güzel.
Ki
Bu köy zaten büyük bir köy sanırım.
her girdiğim evde sandık var.
Evet.
Mesela burada da var.
Aa, kese çıktı. Seversin sen kese.
Bayılırım. Burada da var mesela.
Şu tepeye doğru kurulabiliriz böyle, önümüz zaten dümdüz açık. Şu tepeye kurulabiliriz. Önümüz full tepelik yani.
Az önceki yerin artısı şeydi ama.
Arka...
Deniz kenarıydı ya direkt.
Ha? Burada denizimiz var.
Veya şöyle şu dağın arkası acaba nasıl?
Hangi dağ?
Şu dağın. Ben bir ufak bir gideyim bakayım, geliyorum hemen. Bu dağ olmaz gibi.
Tamam.
Şu diğer şeye bakalım bir. Bakayım hemen. Diğer dağın dibi sıkıntılı mı?
Ya dağın üstüne kurulalım bence. Aşağımızda böyle düzlük alan ya. Böyle her tarafa yerleşe yerleşe daha devam ederiz. Ben öyle bir düşünce.
Yanlara doğru mu açılalım diyorsun? Aşağıya indikçe.
Bak şimdi bu karşımızdaki dağ hem köyü görüyor ya.
Hı hı. Ama bu dağların altı çok sıkıntı ya. Hep mağara. Bildiğin Skyblock adası gibi havada duruyor sanki.
Delmeyelim şey yapacağız. Ama dağın içini delmeyelim bence. Üstüne kurulalım direkt.
Peki ben sana başka bir yer önersem?
Neresi? Köye yakın diye ben burayı tercih ettim zaten.
Burası da yakın. Bana gelmen lazım.
Geleceğim, bir dakika, şeker kamışı topluyorum.
Sen gelene kadar inek öldüreyim ben de. Yakın dönemde hiç yemeğe ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Neredeyse bir steak de bifteğimiz oldu çünkü.
Oo, bayağı iyi. Zaten bir stek neredeyse samanımız var. Aç kalmayız.
Aynen öyle. Yemekten yana sıkıntımız yok yani şu anlık. Bunu giyelim. Bu varmış. Servet 3 diyor. Bu kalsın, bununla diktiğimizi kırarız yeniden. Hafif bu dağın arkasına bakalım birazcık. Neyimiz var dağ arkasında? Benim bulduğum yeri bence çok beğeneceksin. Ya hayır demene sıfır ihtimal veriyorum.
Geleceğim.
Yani o derece güzellikte bir yer.
Şu an golemi öldürüyorum köydeki. Hemen yanına geliyorum.
Tamamdır.
Şimdi sana doğru geliyorum.
Bana doğru yavaştan gel. Ben dağın arkasına bakıyorum şu anda. Ya hayvan bakımından da gayet güzel bir yer burası aslında. Hiç zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum burada. Bayağı bir demir buldum.
Yavaştan gece oluyor sanki.
Geliyorum sana doğru zaten.
Tamamdır.
Hoppa.
Buradan sol tarafa gidelim. Gel göstereyim sana bulduğumuz yeri. Sanırım bu tepenin arkası hemen.
Bir hemen bir uyuyalım mı?
Gel, zaten burası olması lazım. Burası değil.
Moblarla hiç şeye girmeden uyuyalım bence. Uyu uyu.
Tamamdır.
Uyuyamıyor, devam et.
Evet, umarım az önce bulduğum yeri kaybetmemişimdir ben ya. Burası mıydı acaba?
Tam olarak nasıl bir yer ya?
Evet, burası.
Aşağı mı ineceğiz?
Aynen öyle.
Ha, ben buradan geldim zaten. Senin yanına gelirken. Aşağıda böyle bir kuyuda su var. Kuyu diyorum ya.
Hafif bir nehir gibi bir şey var. Bence burası çok güzel. Neredesin şu anda?
Arkandayım.
Bence böyle buraya doğru kurulabiliriz. Ne dersin?
Olabilir, evet. Güzel. Ama yani bilemiyorum. Çok da etrafımızda hani geçen oynadığımız hardcore gibi yayılabileceğimiz bir alan yok. Yani dürbünle bakamayız her tarafa.
Biz yayarız peki. Ona ne dersin?
Nasıl yani?
Yani ne lazımsa biz getiririz oradan, alacağımız yerden. Biz yayarız etrafımıza.
Hayır. O anlamda demiyorum. Zaten diğer de köy yapmıştık ya mesela yanımıza.
Hı hı.
Biz tepeye kurulmuştuk. Onlar ayağımızın altındaydı. Tepeden izliyorduk. Onu kastettim yani.
Peki şu dağ tepesine gidelim hemen. Diğer tarafa.
Karşıdaki mi?
Evet. Hemen bu tepenin arkası. Tepenin üstü daha doğrusu. Oraya bakalım hemen.
Ayağımızın altında en azından düzlük bir alan olsun ki yaptığımız bu boyutları base'imizden görebilelim.
O zaman buraya okey dersin sen. Şu hafif tepelik kısmı.
Sağ taraf mı?
Yo, direkt buraya.
Sol taraf. Ha, aşağı köye doğru mu baktıracağız yani?
Aynen öyle. Buraya biz evimizi kurarız.
Evet olur.
Soldan da bir yol indiririz.
Böyle.
Dağın olduğu yerden. Güzel şekilde kuruluruz bence buraya.
Aynen öyle. Köyün üstüne de bir şey kamp alanı yaparız.
Olur.
Ateşler çıkar.
Sol tarafa da işte köy evi falan dediğimiz gibi yaparız.
O zaman ya bence köy evini yapmamıza gerek yok bu bölüm şeyde. Çünkü köy ayağımızın altında olduğu için oradan tüm ihtiyacımızı karşılarız gibi düşünüyorum.
Olabilir. Duruma göre bakarız, ona göre hareket ederiz yani.
Aynen. Burayı düzleyelim mi?
Şimdi olur. Hızlıca bir düzleyelim burayı. Etrafta fazla ağaç yok. Bende birazcık ağaç tohumu var. Ağaç fidanı daha doğrusu, pardon. Onları ekeceğim şimdi. Arkadaşlar evimizi yapacağımız alanın temelini birazcık attık. Zaten hızlandırdık orayı, siz de gördünüz. Etrafta fazla ağacımız yok. Hem köy evinden çıkan hem de birkaç topladığımız fidanları şu anda ekelim şöyle etrafımıza. Bu da büyümez. Bu da büyür.
Şu işte ise
Üstünde odun var mı üstünde?
hemen göz bakayım, bir saniyeni isteyeceğim.
Yanındayım.
Bu var, bu var. Başka da yok.
Ya bir chest yapacağım da onun için istedim.
Şuraya atalım bir tane de tam bu köşeye atalım. Gayet güzeliz şu anda. Daha şu pembe ağaçları da şöyle dağlıkta büyüyor zaten bunlar. Asıl mekanı dağlık alan. Bir tık yukarıya çıkalım. Şöyle de bunları ekelim. Arkamızda hiç fena değil ha yalnız. Mağara olarak.
Her yer güzel ya. Bayağı iyi yani, güzel bir şeye denk geldik. Seed'e denk geldik.
Şunu kıralım, büyümez bu.
Bu manzaramız olsun, aşağıda köyümüz olsun, hepsi yan yana oldu. Bayağı iyi oldu bizim açımızdan. Zorlanmayacağız bence. Reyna ağaçları ektiysen bu bölümün sonuna girelim.
Tamamdır.
En azından evimizi yapacağımız temeli yaptık. Oluşturduk. Biz zaten şurayı biraz daha büyütürüz temeli. Arkadaşlar hiç canı sıkılmasın. İkinci bölümde de evimizi yaparız. Biraz ağaç toparlarız. En azından evimizi, barınağımızı bitirmiş oluruz. Böyle bir bölüm olsun bu.
Gayet güzel söyledin. Arkadaşlar o zaman ikinci bölümde görüşmek üzere. Yorumda bir eksiğimiz varsa, bir yapmamızı istediğiniz herhangi bir şey varsa bunlardan bahsedin.
Videoyu
Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışırız video içerisinde.
aynen öyle. Hatta belki çok ilerlerde şey de yapabiliriz. Arkadaşlardan da bazı kişiler alabiliriz bir bölüm. Her bölüme bir kişi.
Aynen öyle.
O zaman buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar. Yorumlara da güzel bir yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz.
Aynen öyle arkadaşlar. Yorumunuzu istiyoruz. O zaman dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.